Gecesi gündüz de yok maşallah. Timur eve gelmeden seninle konuşmak istiyorum. Tamam. ne görüşürüz. Ya benim çıkmam lazım. Size afiyet olsun. Sincap beyazlardan da ya. Yasemin Benim babam yıllardır hapishanede. Ve bu zamana kadar ondan hiçbir şey istemedim. Ta ki bu, bu planı yapınca birilerine ihtiyacım vardı. Tehlikeli birilerine. Tamam. Peki Kunduzi'nin adını o mu verdi? Yok. Yok. Um, Ahmet verdi. Benim patronum her şeyi halleder dedi ve Kunduzi ile bir görüşme ayarladı. Ben ne istediğimi açıkladım. Ve ilk başta inanmadılar. Ama benim ne kadar ciddi olduğumu görünce... Paranın da kokusunu alınca... Kabul ettiler. Sonra sen işe başladın. Ayağına dolanmamdan korktu. Bu yüzden Ece ile mesaj yolladı. Eğer onlardan bahsedersem... ...beni Ece ile tehdit etti. Bu yüzden bana tanımıyorum deyip durdun. Ya ben gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Sadece beni tehdit etse ben ölsem tamam ama... ...böyle masum insanları bu işin içine çekmesinden korkuyordum. Ece'ye gerçekten zarar verebilir. Ece'ye zarar veremez. Ben buna izin vermem. Ne yapacaksın? İyi akşamlar Timur Bey. Gel Bekir. Adem'le konuşabildiniz mi? Hangi konuda? Bu olup bitenlerle ilgili. Bir rahatsızlığı var mı? Nasıl bir rahatsızlık? Şöyle sorayım Bekir. Bizim diğer işlerimizle ilgili bir sıkıntı yaratır mı? Yani Timur Bey biliyorsunuz madalyalı bir asker. Dürüstlük abidesi. İyidir, hoştur ama bence sınırları var. Onu yanımıza çekip kontrol altında tutmamız lazım. Diğer işlerden haberi olmaması lazım. Adem zeki bir adamdır ama bir yolunu bulabilirim. Bul Bekir. Herkesin yumuşak bir karnı var. Bana nereye vuracağımı söyle. Nerede herkes Nesibe abla? Vallahi bilmiyorum kızım. Yani iki gündür kimse inmiyor yeme. Boşu boşuna sofra kuruyoruz. İyi akşamlar. Hoş geldiniz Timur Bey. Hoş bulduk. Daha, daha güzelim. Ve ee, işte. Yasemin nerede? İlmedi mi yemeği? Ben bahçede gördüm az önce. Çağırayım istersen. Çağır hep beraber olalım. Hadi. Tamam. Kolay gelsin. Buyurun efendim. Bak dediğim gibi. Çok daha büyük planım peşindeyim aslında. Tabii seni korumak da benim görevim. Yanlış anlama. Ama işin asla anlattığım gibi. Bak Yasemin, sana ne kadar karanlık bir örgüt olduklarını anlattım. Ve ucu kemilir, nerelere dayanıyor. Ama ben istediğim kanıtları elde edebilirsem... ...hem benim planım, hem de senin bu yeni hayat planın gerçekleşmiş olacak. Ama sen Timur'a ne bileyim şiddetten dava açarsan... ...bunun kazananı sen olamazsın. Timur bir şekilde yırtar. Maalesef böyle. Bak daha büyük, daha organize bir suçtan içeri girerse... ...işte o zaman o istediğin özgürlük senin olacak. Bunun için benimle işbirliği yapman şart. Yeni bir hayat istiyorsan... ...işte sana teklif. Tabii bunu hemen cevaplaman gerekmiyor. Biraz düşün istersen. Karar senin. Yok benim düşünmeme gerek yok. Yapalım. bakıyordum ben de niye ne oldu ki yemek hazır hadi gidelim ha, evet ben de bütün gün bir şey yememiştim hadi gidelim efendim Rasim abi Adem polisler yarın yine gelecek. hayatım? Hiç bahsetmedim bugün de. Cenaze evi ziyareti işte Timur. Ya ne olacak? Hem kurmalarından öğrenmişsindir. Öğrendim. Kötü olmuşsun baya. Üzüldüm. Ya tabii ki kötü oldum. Karısı, yetim kalan çocuğu. Ya perişan haldelerden. Ve buna ben sebep olmuşum gibi hissediyorum. Ne alakası var Yasemin? Sanki sen dedin gel kaçır beni diye. Afiyet olsun size. Ne güzelim de, daha yemedin bir şey. İstahım yok baba. Evet, portakal suyumuz hazır. Kahvemiz tamam, çayım hazır. Ee, böyle erken kalkınca tabii bütün işler tıkır tıkır yolunda gidiyor. Sevdim ben bu yeni halimi be, vallahi. <laughs> Nesim kodan bile erken uyandım. Ama şuna birazdan mı ceviz koysam ben ya? Ne, <laughs> ne no, no oluyor ya sabah sabah? Kimse ya Fatih bak rimellerim bozulacak. Eğer sen sen çok kötü... Ay, Günaydın Timur Bey. Günaydın Fatma. Hayırdır? Bilin bakalım aşağıda kim var? Kim var? Bence aşağı inip sürprizini kendin gör. Hello ablacığım. Furkan? Kahvaltı o kadar özlemişim ki siz yenmeden başladım. Hoş geldin. Niye haber vermedin? E bu kavuşmaya enişteme borçluyuz. Hoş geldin. Çok özlemişim seni. <laughs> Anne canım benim. Hadi kahvaltı herkes, hadi.